Herkese merhaba arkadaşlar. Yatırımsız bir şekilde dolar kazanabileceğiniz bir siteden bahsetmek istiyorum. Global Buy. Açıklama kısmında kayıt olma linkini bırakacağım. Oradan tıklayıp kayıt olabileceksiniz. Kayıt olurken buraya telefon numaranızı giriyorsunuz. 546 543 böyle devam ediyorsunuz. Sonra şifre giriyorsunuz. Bir daha şifre giriyorsunuz. Bir tane de kullanıcı adı belirtiyorsunuz. Hesabıma giriş yapıp geliyorum. Arkadaşlar, hesabıma giriş yaptım. İsterseniz siz de buradan çevireye başlayıp çevirebilirsiniz arkadaşlar. Sayfa İngilizce olduğu için. Şuradan arkadaşlarınızı davet edebilirsiniz. Şurada geri çekilebilir. Şuraya da yatırım yapabilirsiniz. Yatırım tavsiyesi değildir. Şurada arkadaşlar paketler var. Kayıt olduğunuzda direkt şu VIP 1'e tıklıyorsunuz. Günlük 2 defa sipariş alıyorsunuz. Şuraya ben yaptığım için şurada start başlata tıklayacaksınız. Burada ürünler çıkacak. Ardından günde 2 defa şu başlata tıklıyorsunuz. Bekliyorsunuz biraz. Ardından buradan çıkıyorsunuz. 20 dolar paketi satın aldığınızda günlük 1 dolar kar. 50 dolarlık ve günlük 4 sipariş veriyorsunuz. Zaten kaç tane sipariş vereceği önde yazıyor. 50 dolarlık paketi aldığınızda günlük 6 sipariş ve toplam 2.46 günlük dolar kazanıyorsunuz. 150 dolarlık paketi satın aldığınızda günde 107.44 dolar. 500 dolarlık paketi satın aldığınızda 10 sipariş günlük 25 dolar. 1500 dolar 12 sipariş 75 dolar. 3000 TL'lik paketi satın aldığınızda nedir arkadaşlar? Günlük 109.80. 6000 dolarlık paketi satın aldığınızda günlük 16 sipariş ve 300 dolarlık bir kazancı var. Haberiniz olsun. Bu şekilde arkadaşlarınızı davet ettiğinizde davet başına 0.50 dolar, yani yarım dolar gibi bir kazanç oluyor. Bir arkadaş mesaj attı. Ben de onun üzerine çekiyorum videoyu arkadaşlar, haberiniz olsun. Şuradan geri çekilmeye tıkladığımızda arkadaşlar şuradan USDT ise arkadaşlar USDT eklemek için buraya tıklayın diyor arkadaşlar. Şuraya tıklıyorsunuz arkadaşlar para çekmeden önce. Minimum çekim 2.5 dolar, haberiniz olsun. Zaten günlük 0.50, yani 5 günün içinde çekime ulaşıyorsunuz. Ardından Add Address'a tıklıyorsunuz. Şurada arkadaşlar isminizi, soy isminizi yazıyorsunuz. Şuradan USDT TRC20 cüzdan ağınızı seçiyorsunuz. Şuradan da cüzdan adresinizi şuraya yapıştırıp ve işlemi tamamlıyorsunuz arkadaşlar. <clears throat> Tıklıyorsunuz ve oluyor bu şekilde. Şurada hesap kısmına tıkladığımızda İngilizceden Türkçe'ye hemen çevirelim. Şuradan bu şekilde yapabiliyorsunuz. Geri çekilmek bu şekilde. F kısmına tıkladığımızda böyle arkadaşlarınızı davet etmek için şuradan invite arkadaşlarına davet etmeye tıklıyorsunuz. Şuradan bağlantılı arkadaşlarınızla kopyalayın. Bu şekilde davet başına da 0.50 cent yani yarım dolar kazanıyorsunuz. Haberiniz olsun. Şurada VIP seviyeleri var. Şuraya VIP'e tıkladığımızda VIP böyle bir şey karşımıza çıkıyor. Sayfamız açılıyor. Bekliyoruz burada. Şurada ne kadar VIP seviyeleri, paraları, mesela VIP 1 olmak için 10 dolar, VIP 2 olmak için 20 dolar, VIP 3 olduğunuzda 50, VIP 4 için 150 dolar lazım. Burada kaç sipariş veriyor ve sipariş başına ne kadar kazanıyor, toplamda ne kadar kazandığını görebilirsiniz arkadaşlar. Bu fiyatı, VIP 1'in fiyatı, bu kaç tane sipariş yapabilir, sipariş başı ne kadar kazanıyor, bu da toplamda ne kadar kazandığını gösteriyor. Mesela VIP 1 0.50 yani biz. VIP 2 1 dolar, VIP 3 günlük 2.46 dolar, VIP 4 7.44 böyle artıyor. Açıklama kısmına kayıt olma linkini bırakacağım. Oradan tıklayıp kayıt olabileceksiniz. Şuradan 3 çizgiye tıklıyorsunuz. Şurada 3 çizgiye tıklıyorsunuz. Çevir diyorsunuz. Artık hangisi ise İngilizceden Türkçe'ye çeviriyor. Buradan anlayabiliyoruz. Şurada aklınıza sorular varsa arkadaşlar, şurada destek hattından sorularınız varsa sorabilirsiniz üstüne tıkladığınızda. WhatsApp ve Telegram olmak üzere iki tane canlı destek temsilcileri bulunmaktadır. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yatırım tavsiyesi değildir. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.